Son günlerde kara para aklama ve vergi kaçakçılığı iddiasıyla haklarında soruşturma başlatılarak mal varlıklarına el konulan Dilan Polat ve Engin Polat'a ait 15 şirkette arama yapılıyor. Lüks yaşantıları ve gösterişli harcamalarıyla gündemden düşmeyen Dilan Polat ve Engin Polat'a MASAK raporu sonrası tüm mal varlıklarına el koyulmuş, yurt dışı çıkış yasağı getirilmişti. Bu sabah Polat çiftine ait 15 şirkette arama başlatıldı. Çift hakkında gözaltı kararı olmadığı belirtildi. Suç örgütlerine yönelik yapılan operasyona ilişkin açıklamalarda bulunan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç konuyla ilgili şunları söylemişti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan bir soruşturma söz konusu. Orada 12 kişi hakkında yurt dışı çıkış yasağı adli kontrol tedbiri kararı verildi. Bütün mal varlıklarına el konuldu. MASAK raporları çerçevesi içerisinde bütün bunlar yargımız tarafından suretle gerçekleşiyor. Sosyal medyada yargının bu konuda duyarsız kaldığı eleştirilerine kesinlikle katılmayın, bunlara inanmayın dedi. Yargı her türlü suçun üzerine kararlılıkla gider. Son zamanlarda çeteler üzerine yapılan operasyonlar, madde tacirlerinin üzerine gidilmesi, tüm bunlar yargının talimatlarıyla Cumhuriyet Başsavcılıklarımıza gelen ihbarların anında değerlendirilerek kollara verilen talimatlara Cumhuriyet Başsavcısı ve savcımızın konunun üzerine hassasiyetle gitmesiyle gerçekleşiyor. Yargı her türlü suç şebekesinin üzerine gitmeye bundan sonra da devam edecektir. Tüm hedefimiz Türkiye huzurlu bir geleceğe her türlü şiddetten, terörden arınmış ve çetelerden arınmış bir ülke yapmanın gayreti içerisindeyiz dedi. Ve bu sabah Dilan Polat ve Engin Polat'a ait 15 şirkette arama yapılmaya başlandığı açıklandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.